Arkadaşlar merhabalar. Bu dersteki konumuz da örüntüler. Örüntüler konusu artık beşinci sınıfın son konularından birisi. Yani bundan sonra e, algoritma, sonra da olasılık konusu var ve olasılık konusu da zaten beşinci sınıfın son konusu olacak. Yani örüntüler konusu artık son konulardan birisi. Peki örüntüler konusu nasıl olacak? Hani belirli kurala göre sayıları veya şekilleri yerleştirirseniz oluşan duruma örüntü deniyor. Tekrar söyleyelim. Belirli bir kurala göre sayıları veya şekilleri yerleştirirseniz eğer o zaman buna örüntü deniyor. Nasıl mesela? Buradaki şekillere bakalım. Yandaki şekiller dikdörtgenlerden oluşmuştur, oluşturulmuştur. Dikdörtgen sayılarına göre kuralı bulalım. Dikdörtgen sayılarına göre kuralı bulalım. ellinci şekilde kaç tane dikdörtgen kullanılır? Biz burada elliye kadar tek tek şekilleri çizip buradaki dikdörtgen sayısını bulmamız birazcık zor. O yüzden kuralla, formülle hareket etmek gerekiyor. Hani size demiştik artık profesyonel matematiğe geçiyorsunuz diye. Hani bundan bahsediyoruz biz de. Burada birinci şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane var. İkinci şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane dikdörtgen var. Dikdörtgen dedim, şu küçük dikdörtgenlerden bahsediyorum, tamam mı? Üçüncü şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane dikdörtgen var. Bu şekilde devam ediyor. Yani yazalım. Birinci şekilde beş tane. İkinci şekilde yedi tane. Üçüncü şekilde dokuz tane. Yani şu şekilde ikişer ikişer artarak gidiyor. Dördüncü şekilde kaç tane olacak o zaman? on bir tane artı iki olacak ya. Beşinci şekilde on üç tane olacak. Yani artı iki. Bu şekilde devam ederse eğer buradaki sayıların kuralını bulmaya çalışalım. Öğrencilerimiz dedikleri hocam buradaki sayıların hep ikişer ikişer artarak gidiyor. Hayır, ondan bahset. Tamam, o bir kural doğru ama ondan bahsetmiyoruz biz. beşten on üçü nasıl elde ederiz? Aynı kurala göre dörtten on bir elde etmem gerekiyor. Mesela beş çarpı üç desem on beş ya. on beşten de iki çıkarsam on üç oluyor değil mi? beşten on üç elde etmek için bir şeyler çarpacağız ve ekleyeceğiz. beş ile üçü çarptım. beş kere üç on beşten iki eksik. Aynı şekilde dört ile de üçü çarpmam gerekiyor. ikiyi çıkardığım zaman bunu bulmam lazım. dört kere üç on iki. iki çıkarırsam on. Buraya uymadı. O zaman bu kural değil. Bu kuralı siliyoruz. Bu değil. Şu sayıyı kullanmanız gerekiyor. beş kere iki on. üç eklersem on üç. dört kere iki sekiz. üç eklersem yine üç eklersem on bir. Bakın iki kere üç altı. üç eklersem dokuz. Kural dediğim şey bu. Neymiş? iki katının üç fazlası.
Formül veya kural bu. Bunu elde ettikten sonra hangi sayı isteniyorsa artık bulabilirsiniz. Mesela kaçıncı sayıyı sormuş burada? ellinci şekilde sormuş. ellinci şekil veya ellinci sayı veya ellinci adım. ellinci şekil diyelim. iki çarpı elli artı üç. iki kere elli yüz artı üç, cevap yüz üç tane dikdörtgen vardır. Tekrar söyleyelim. Şu aradaki <clears throat> bu aradaki farkla adımı çarpıyorsunuz. beş kere iki on. Bir şey ekliyorsunuz veya çıkarıyorsunuz. Bazılarında çıkarırsınız, bazılarında eklersiniz, bunu bulursunuz. iki kere dört sekiz, üç ekledim. Hepsinde şu sayıları çarpıp aynı sayıyı ekledim. Bu aralarındaki fark sabit ya. iki, iki, iki diye gidiyor ya aralarındaki fark. beşinci sınıfların müfredatında bunlar var. Aralarındaki fark sabit olmayan sayı örüntüleri beşinci sınıfların müfredatında yok. Yani bu şekilde aralarındaki fark eşit olması gerekiyor. Tamam, ben size farklı sorular da getirdim. Hani matematiğe bakış açınızı değiştirmek amacıyla farklı sorular görün diye. Tamam, aralarında sabit olmayan soruları da çözeceğiz biz size. Ama sizin müfredatınızda bu şekilde aralarında farkı sabit olan sayı örüntüleri var. Tamam mı? Yani diğerlerini, diğerleriyle ilgili formül üretmek zorunda değilsiniz. Siz bunları bilmek zorundasınız fakat. Mesela burada yüzüncü sayı kaçtır deseydi bize. yüzüncü sayı veya yüzüncü şekil. Ne yapacakmışım? iki katın üç fazlası. Yani yüz çarpı iki artı üç diyecektik. iki yüz artı üç cevap iki yüz üç tane dikdörtgen olacaktı. Buradaki tekrar söyleyelim. Şu farkla adımı çarpıyorsunuz. Sonra bir şey ekliyorsunuz veya çıkarıyorsunuz. Bunu elde etmek için. Buradaki kuralımız buymuş. Sonra bakalım sayı örüntüsünün kuralını bulalım. yüzüncü sayı kaçtır? Bulalım demişiz. Birinci sayı neymiş? iki. İkinci sayı neymiş? beş. Üçüncü sayı sekiz. Dördüncü sayı on bir. Bunların arasındaki fark artı üç. Artı üç. Artı üç. Beşinci sayı ne olacak o zaman? Artı üç eklersem on dört olacak. Kuralı bulalım şimdi hemen bundan sonra. Beşinci sayıya kadar bulun bu şekilde, tamam mı? beş kere üç on beşten bir eksik. Diğerlerine de uyuyor mu diye bakacaksınız. Kontrol edeceksiniz. üç kere dört on ikiden bir eksik. üç kere üç dokuzdan bir eksik sekiz doğru. Yani üç katının bir eksiği. yüzüncü sayıyı sormuşum. yüzüncü sayı eşittir. üç çarpı yüz eksi bir yani. üç kere yüz üç yüz eksi bir cevabımız iki yüz doksan dokuz olacak. Burada tekrar söylüyorum. üç katı dediğim bu üç katını şuradaki aralarındaki farktan buluyorum. Sonra beş kere üçü çarptım on beş. Bir şeyler eklersiniz veya çıkarırsınız sonra. Onu da siz kendiniz göreceksiniz. dört, dokuz, on dört, on dokuz diye gidiyormuş. Birinci sayı sayı örüntüsünün kırkıncı sayısını bulalım. Birinci sayı kaç? dört. İkinci sayı dokuz. Üçüncü sayı on dört. Dördüncü sayı on dokuz. Aralarındaki fark bakın artı beş, artı beş, artı beş diye gidiyor. Yani beşinci sayı kaç olacak o zaman? yirmi dört olacak artı beş yaparsam. Şimdi beş kere beş yirmi beşten bir eksik. beş kere dört yirmiden bir eksik on dokuz doğru. beş kere üç on beşten bir eksik doğru. Yani kural neymiş? Hemen yazmanız gerekiyor. beş katının bir eksiği. O zaman neyi soruyorum ben size? kırkıncı sayıyı sorduğum için beş çarpı kırk yapacağız. bir çıkaracağız. beş ile kırk çarparsam beş kere dört yirminin arkasında bir sıfır var. iki yüzden bir çıkaracağım. Sonuç yüz doksan dokuzmuş. Bu kuralı bulmayı anladınız mı? Şuradaki beş katının bir eksiği olayını anladıysanız artık kırkıncı sayı, ellinci sayı, yüzüncü sayı, bininci sayı hiç fark etmez, bulursunuz artık. Bununla ilgili tabii farklı sorular da var. Burslukta, özellikle burslukta geç, geçmiş yıllarda hep geliyordu bunlardan. Yandaki şekiller eş çemberlerden oluşturulmuştur. Örüntünün kuralını bulalım. altmışıncı şekilde kaç tane çember vardır bulalım. Hı. Şimdi ne diyormuşuz? Birinci sayı veya birinci şekil fark etmez. Bir tane çember var. İkinci sayı veya ikinci şekilde üç tane çember var. Üçüncü sayı bir, iki, üç, dört, beş. Dördüncü sayı bu üç. Kaç olacak? Arasındaki fark artı iki, artı iki diye gidiyor. Yani yedi. Beşinci sayı da dokuz olacak. Bu aradaki fark artı iki. Ne yapıyormuşum? Artı iki ile beş çarpı beş kere iki ondan bir çıkarsam dokuz. Mesela üç kere iki altıdan bir çıkarırsam beş. Yani iki katının bir eksiği. Eksiği. Ee, yani altmışıncı sayı dediğimiz için altmış çarpı ikiden bir çıkaracağım. yüz yirmiden bir çıkarsam cevap yüz on dokuzdur. Herhalde anlaşılıyordur. Yani kuralını bulmayı bir kere anlayacaksınız burada. Kuralını bulmayı anladıktan sonrasını dediğim gibi kendiniz getirirsiniz zaten. Aşağıdaki şekil kibrit çöplerle oluşturulmuştur. Bu şekilde devam ettirilirse ellinci şekilde kaç tane çöp kullanılır? Tek tek bakacaksınız, deneyeceksiniz, sayacaksınız. Birinci sayı, birinci şekil veya ikinci sayı, üçüncü sayı, dördüncü sayı, beşiye kadar yazacaksınız, tamam mı? Bunu unutmayın. Beşinci sayı. Birinci şekilde bir, iki, üç, dört tane dikdörtgen, şey dört tane kibrit çöpü kullanılmış. İkinci şekle bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane dik kibrit kullanılmış. Üçüncü sayıda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane kullanılmış. Aralarındaki fark hep artı üç diye gidiyor, değil mi? O zaman dördüncü şekil veya dördüncü sayı on üç olacak. Beşinci sayı on altı olacak.
Aralarındaki fark artı üç. Ne yapıyormuşum? üç kere beş on beşten bir fazla. Sonra yine artı üç ya. üç kere dört on ikiden bir fazla. Yani kural üç katının bir fazlası. Sonra hocam kural, yani üç katının bir fazlası dediğine göre ellinci şekil dediğimiz için ellinci sayı veya ellinci şekilde üç çarpı elli artı bir. üç tane elli yüz elli artı bir, cevabımız yüz elli bir tane ne? Çöp. Yukarıdaki şekilde kullanılan bardaklar özdeştir. Özdeş dediğimiz şey aynı özelliklere sahip. Yani aynı büyüklükte, aynı ölçüde bardaklar kullanılmıştır. Bu şekilde iç içe geçirilmiş kırk tane bardak kullanılarak, kırk tane bardak kullanarak yapılacak kulenin boyu kaç santimetre olur? Bakalım. Bir tane bardağın tek başına iki üstü üçmüş. Yani iki üstü üç dediğimiz üstü sayılarını hatırlayalım. iki üstü üç eşittir iki çarpı iki çarpı iki, yani sekiz santimetreymiş bir tane bardağın boyu. Yani şu bardağın boyu sekiz santimetre. Bardak içine geçmiş ya. Toplam on yedi tane olmuş. sekiz, dokuz, dört buçuk. O zaman şurası dört buçuk oluyor. Yani dört virgül beş virgüllü bir sayı çıkacak. Biz bunu on altı yapalım mı şöyle? on altı. Ben bunu size atarken on altıya göre ayarlarım. Virgüllü çıkmasın sayılar ya. Virgüllü say-, sayıları çarpmayı daha görmedik ya. on altı santimetreymiş buraya kadar. on altı santimetre. Şurada üç tane bardakta iki tane şuradan fazlalık oluşuyor ya şurada. Ee, iki tane fazlalık oluşuyorsa eğer şunlar özdeş olduğuna göre sekiz, on altı olması için dört, dört olacak buralar yani. dört santimetre, dört santimetre. Tamam. Şimdi bir tane bardak tek başına dururken sekiz santimetre. İki bardak olsaydı, yani şöyle bir, iki bardak olsaydı ne olacaktı? on iki olacaktı. üç bardak olduğu zaman şu olmuş on altı. dört tane bardak olduğu zaman hani şuraya bir tane daha gelecek ya şöyle dört santimetre dört bardak olduğu zaman bir dört daha gelecek. dört, sekiz, on iki, yirmi olacak yani. Yani buradaki aralarındaki fark artı dört. Artı dört artı dört var. O zaman beş tane bardak olduğu zaman yirmi dört olacak. Artı dört. Şimdi buradaki kuralı bulmak için ne yapacakmışız önce? dört ile beşi çarpıyorum. dört kere beş yirmiden dört fazla. dört kere dört on altıdan dört fazla. dört kere üç on ikiden dört fazla. Anladınız mı? Ee, neymiş kural o zaman? Ee, dört katının dört fazlası. kırk tane bardak kullanacaktık. kırk tane bardakta Ne yapacakmışız o zaman? kırk, kırk, iki bardakta sekiz. kırk bardakta eşittir. Yani kırkıncı sayı. kırk çarpı dört artı dört. Sonuç yüz altmış artı dört eşittir yüz altmış dört tane. yüz altmış dört santimetre olacak boyu. kırk bardak kullanılırsa bunun, bu kulenin boyu yüz altmış dört santimetre oluyormuş. Bakın hani bunun başka yolu yok mu? otuz dokuz tane şundan olacak. otuz dokuza dördü çarparım. Sonra sekiz eklerim. Bu da olabilir. Yani birçok yöntemi olabilir. Bir sorunun çözüm yöntemi bir, bir, birçok farklı yöntem vardır. Onu söylemeye çalışıyoruz. Evet, geçtik. Şimdiye kadarki çözdüğümüz sorular sizin müfredatınızda vardı. Ama buradaki sorular şunlar sizin müfredatınızda yok. Hocam niye soruyorsun müfredatta yoksa diye soru düşünebilirsiniz. Ben sizin birazcık daha farklı düşünmenizi istiyorum. Yani farklı sorularda görün ki diğer sorular size kolay gelmeye başlar. Hem de matematiğe bakışınız değişmesini istiyorum birazcık. Biraz da düşünelim mi demişim. Sayı örüntüsünün yirminci sayısı kaçtır? Bakalım. Birinci sayı bir. İkinci sayı dört. Üçüncü sayı dokuz. Dördüncü sayı on altı. Bunların arasındaki fark mesela şurada artı üç ama burada artı beş olmuş. Burada artı yedi olmuş. Burada artı dokuz olacak. Yani beşinci sayı eşittir yirmi beş olacak. Aralarındaki fark ikişer ikişer artarak gidiyor. Ama yirminci sayıya kadar tek tek sayıp da bulmak birazcık zor. Onun yerine bu kuralı bulmak gerekiyor. Nasıl bulacaksınız burada kuralı? beşinci sayı yirmi beşmiş. Aralarındaki fark eşit değil ki. Hani şundan şurayı çarpıp da bulamazsınız böyle sorularda. Kuralı kendiniz üreteceksiniz. Mesela beşinci sayı beş çarpı beştir. Yani beşin karesi. dördüncü sayı dört çarpı dört eşittir dördün karesi. Üçüncü sayı üç çarpı üç eşittir üçün karesi. Üslü ifade. O zaman yirminci sayı yirminin karesi eşittir yirmi çarpı yirmi yani dört yüz olur. Bu sorular tekrar söylüyorum sizin müfredatınızda yok. Sadece ben size farklı düşünün, farklı sorularda görün diye hazırlıyorum bunları. Zaten bizi takip edenler bu sorulardan çok hani takip etmeye başlarsanız eğer, şimdiye kadar çözmediyseniz bundan sonra takip edin. Farklı sorular gördüğü için matematiği değişmeye başlar. Yukarıdaki sayılar belirli, belirli bir kurala göre yerleştirilmiştir. Buna göre A artı B artı C artı A artı B artı C artı D kaçtır? Bakın şöyle bir kuralı görebilecek misiniz? Bu çalışma sayfası elinizde değilse internet sitemize gidin, indirin, önce siz çözün. İnternet sitemizi hani online dersimiz nokta com. Şöyle baksak eğer hani nasıl görebiliriz? bir, iki, bir, bir, üç, üç, bir. Şu ikisinin toplamı Bu ikisinin toplamı burayı veriyor. Şu ikisinin toplamı burayı veriyor. Şu ikisinin toplamı ortadakini alttakini veriyor. O zaman bir ile üçün toplamı da A'yı verecek. Burası dört. bir ile üçün toplamı B'yi verecek. Burası dört. dört ile altının toplamı dört ile altının toplamı C'yi verecek. on. Sonra altı ile dördün toplamı D'yi verecek. on. Ne anladım buradan? A eşittir dört. B eşittir B eşittir dört. C eşittir on. D eşittir on yani. Neyi soruyor? Bir de toplamını sorduğu için de on, yirmi, yirmi sekizmiş. Yani bunun sonucu yirmi sekiz. Ha, bu arada bu şu üçgen şeklinde ya sayılar yerleşmiş. Buna Pascal üçgeni denir. İsterseniz gidin araştırın Pascal üçgenin ne olduğunu. Sayıların nasıl yerleştiğini siz de oradan da görebilirsiniz. Pascal üçgeni. Tekrar söylüyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve yeni sorular, yeni konularımız gelecek. altıncı sınıfta da beraberiz. Görüşmek üzere. Bay bay.